Avucumun içine giremezsin. Daha yeni çıktı.
Evet, sürekli avucunun içine giremez.
yirmi yedi yıl bakarım ben buna.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz artık hani diyorsunuz ya, ay şu kapıyı kapatayım, e, şey neyse kamyon gelmiş, onun sesi bu arada.
Ne oluyor?
Arkadaşlar bu ne? Bu bir kuş.
Ebabil kuşu.
Evet, bu bir ebabil kuşu. Hayvanat bahçesine döndü diyorsunuz ya, hakikaten hayvanat bahçesine döndü.
Hayvanat.
Pardon, hayvanat bahçesine döndü evimiz. Dün bir tane misafirimiz daha oldu. Bu bir ebabil kuşu. Bir yakınımızın bahçesine düşmüş. O da kıyamayıp gelirken bize getirmiş ama bizim güvercinden haberi yokmuş. Sonrasında iki tane yaralı, yaralı dediğimiz bakıma muhtaç hayvanımız oldu. Biz dün bunu ölür diye düşünüyorduk. Çünkü dün neredeyse ölü pozisyondaydı.
Evet.
Ağzına biraz bisküvi ezip şırıngayla verdik. Biraz su verdik. Sonra birazcık kendine geldi ve geceyi atlattı.
Geceyi elimde uyuyarak geçirdim.
<laughs> Süheyla çok sevdi ebabil kuşu. Ebabil kuşunu biz daha önce hiç yakından görmemiştik.
Ay ay ay.
Çok güzel bir hayvan. Kaşınmayı da çok seviyor Süheyla, dünden beri kaşıyor.
<laughs>
Çok güzel. Arada bir gözünü açıyor, inceliyor bizi. Süheyla yakınında görürse eline doğru gidiyor. Avucunun içine yatıp uyuyor. Ufak ufak cik, bir böyle cik cik gibi değişik bir ses tonu var.
Tiz sesler çıkarıyorlar.
Tiz sesi var. Çok güzel.
Şöyle bir sıkıntı var. Yatmasının sebebi yürüyemiyorlar. Hani sürekli gökyüzünde yaşadıkları için ayakları normal kuşlar gibi değil.
Evet, yürümeyi bilmiyor.
Bütün parmakları önde.
Evet, çok farklı ayakları.
Hani normalde iki parmak paşanınki gibi arkada, iki parmak önde oluyor. Ama bunun dört parmağı da önde.
Hı hı.
O yüzden basamıyor.
Evet. Basamıyor, hatta ikisini bir arada tutamıyor.
Normalde
Süheyla diyordu ya paşaya bacakları ayrılıyor diye.
<laughs> bu da öyle.
Bunu, bunun bacakları hiç dikilmiyor bile.
Bak şimdi. Gel buraya.
Farklı bakın. Bakın ayaklarına.
Bütün şeyleri önde. Yavaş yavaş yavaş.
Yürümeyi de bilmiyor. Hep bu şekilde. Bak bak Süheyla elini uzatınca hemen kaldırıyor boynunu. Boynunu kaşınmasını çok seviyor. Yaşar mı bilmiyorum. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Dün e, bir enerji versin diye işte bisküvi verdik. Su verdik. Bugün de, e, bugün demeyeyim. E, gece de önüne kıymayı çok ince kıydık. Çok azıcık bir kıyma koyduk. Çünkü havada böcek yiyormuş. O şekilde karnını doyuruyormuş. Gece bir parça biraz yemiş. O yüzden herhalde hala hayatta. Umarız yaşar.
Ayağına bak.
Yaşatmaya çalışacağız. Ayak, evet, ayak şekli bu. Ayak şekli bu. Diğer kuşlar gibi değil ayağı.
Nereye geliyorsun?
İşte bir arada tutamıyor.
Nereye geliyorsun?
Gene Süheyla'nın ellerine sokulmaya çalışıyor.
Nereye geliyorsun?
Çok seviyor onun elinin içinde uyumayı.
Hadi hadi. Hadi. Başarabilirsin.
Hı.
Böyle keyfi yerinde bu şekilde. Gözü, e, göz perdesi. Bu arada daha önce, evet, daha önce fark etmeyen ve bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim.
Çift göz kapağı var biliyor musun?
Biz de yeni öğrendik bir kuş gelince bize göz kapağı insanlarınki gibi üstten değil alttan kapanıyor.
Alttan kapanıyor. Alttan bir perde yukarı doğru çekiliyor. Bakacağı zaman açıyor ve geri kapatıyor. Ve çift perde herhalde. Çünkü gözünün içinde de hareket ediyor.
Evet.
Sabah gördüğümde yani.
Burun yapısı falan her şeyi çok farklı. Bakın.
Bir İnternette okuduğumuz bilgilere göre hani uzun yıllar yaşayabiliyormuş.
Çok güzel.
yirmi, yirmi beş, yirmi yedi yıl. Sadece otuz sekiz gram oluyor yazıyor ve en fazla on yedi santim uzuyor yazıyor. Ayaklarını kullanamıyorlar.
Acaba bu? Bence bu yavru gibi. Çok küçük duruyor.
Bilmiyorum.
İnternette bazı bulanlara baktığım zaman onlar biraz daha büyük duruyor Süheyla. Belki yavrudur bu.
Ama bir de Türkiye'de görülen dört tane çeşidi varmış.
Hı hı.
Farklı şekli.
Hmm, ben onlardan da olabilir miyim?
Şimdi bu siyah ama normalde yere inecekleri zaman, yani yerde yüksek yerlere gökyüzünden kahverengi renge bürünüyorlarmış.
Hı hı.
Uyum sağlamak için ağaçlaradır, toprağadır.
Oo.
Sonra gökyüzüne çıktığında tekrar siyah renge bürünüyorlarmış. Okuduklarıma göre.
O zaman bu düştü.
Yani.
Havada siyah olduğuna göre havada düştü. Yani başka bir açıklaması yok bunun. Yaşar mı acaba?
İnşallah.
Dünden beri hayatta olduğuna göre bir ihtimal yaşayabilir arkadaşlar.
Ben yaşamasını çok istiyorum ya.
Kıymayı yemiş gece. Biraz daha kıyma yerse belki enerjisi gelir yerine. Evet, Süheyla çok sevdi bunu.
Evet.
Yaşamasını istiyor.
Ha, uçamasa bile yirmi yedi yıl rahat bakarım.
Tı?
Bakarım yani.
yirmi yedi yıl bakacakmış.
Bakacağım. Paşa, paşa izin verirse bakacağım, evet.
Paşa'nın ilgisini çekmedi. Biraz önce, e, Paşa'ya tanıttık kendisini. Önce bir trip attı. Sonra güzel bak çok tatlı arkadaş falan dedik. Önce aa ne güzelmiş diye bir şey konuştu Paşa.
Güzel demeyi biliyor sadece.
Evet.
Güzel dedi.
Evet. Sonra biraz yaklaştırdığında Süheyla yürü git çekti Süheyla'ya. Sonrasında gıcık dedi. Ve şu anda ilgi çekmek için kendi başına çene çalıyor burada. Benim asaletli tospağım. Değil mi oğlum? Bir tanem. Sen çok tatlısın. Sen bir tanesin.
Bir, bunun tüyleri paşanınki gibi çıkmamış.
Asaletli tospağım benim. Çok ters bakıyor Süheyla, haberin olsun.
Kanatları yelken gibi biliyor musun? Serçe boyutunda ama kanatları kocaman.
Çok güzel hayvan. Paşa.
Evet.
Paşa. Yeni arkadaş oğlum ama. Kızma kızma gel.
Çok güzel.
Bir şeyler yapıyor, anlamadım.
Eline çiş yapıyor olmasın? Dün, bu arada dün gece bütün üstüme başıma çiş yaptı bu kuş karnını doyururken.
Hayır. <laughs>
Dün neredeyse geldiğinde ölü ölü gibiydi.
Ne yapmasını bekliyordun?
Hiç kıpırdamıyordu.
Evet.
Ben de enerji olsun diye biraz su ağzına, biraz da bisküvi verdim. O yüzden sonrasında canlandı. Bütün çişin üzerime yaptı bir iki saat sonrasında. Hah.
Gelen bütün kuşlara bisküvi yediriyoruz. Sonra annem diyor ki bunlar benim üstüme işiyor.
<laughs> Bu arada güvercinimiz ne oldu diye soranlar.
Uçmayı öğrenmeye başladı. Ben öğretiyorum.
Tabii tabii salondaki şey pardon balkondaki koltuklarıma çiş yaptıran da sen miydin?
Ne? Ben sadece uçmayı öğrettim. <laughs> Çiş yapmasın değil.
He. Artık o da hareketlendi, bayağı da büyüdü, uçmaya çalışıyor. Onu uçurmaya çalışacağız. Herhalde bir haftaya kadar uçar. Kara. Söyle, buna da bir isim verecek miyiz?
Ay, e, Ebabil Tosbağası koyacağım adını.
Bence minik de buna sen. Ebabil tosbağası mı? Çok güzel ama ya.
Ne yapıyor?
Kafasını e, şey eline koymaya çalışıyor. Mutlu oluyor ya kaşındığı zaman gıdısını. Bak, aa,
Bak şimdi.
kafayı koyacak yer arıyor.
Hı hı. Koy hadi.
Aa, çok güçsüz, gücü yok. Hı, işte böyle. Sürekli bu şekilde. Böyle mutlu.
Ben bırakınca geri geliyor yani, şansım yok.
Yuva gibi bir şey yapsak, böyle elinin ayarında bir şey, böyle bir bez yumuşak üstüne yatırsak olmaz mı?
yirmi yedi yıl mı?
Vallahi bu yirmi yedi yıl yaşayacağı garanti değil.
Olsun. yirmi yedi yıl yazıyor. <laughs> Çok inanasım geldi.
<laughs> Hep böyle elinde tutamazsın.
iki üç saat böyle hareketsiz akşam böyle bekledim. Hiç hareket etmeden karanlıkta annemgil beni bırakıp gittiği için ben de hareket edemediğim için böyle bekledim mumuş.
Evet. Aynen.
<laughs> Sokak lambasının dışında balkonda gariban böyle bekledim.
Ama ben sana dedim yani bırak diye.
Kepçe gibi ağzı vardı.
Evet, kocaman ağzı var.
Daha demin inat etti, ben bunu besleyemedim. O kadar büyük ağzım varsa niye?
Sen onu besleyemezsin. O kendi başına kıymayı gece yediğine göre normalde kendi karnını doyurabiliyordur. O küçücük arkadaşlar, küçücük bir beş kiloluk şaşal kapağının içine az bir şey koyduk ki yiyebilsin diye.
Bak bir kafasını çeviriyor.
Boynunda rahat uzatabilsin diye. Gece onu yemiş, kokusundan buldu demek ki ama onu az az koyalım. Çok az az, taze taze koyalım.
Tamam.
Çünkü havada sürekli taze böcek yakalıyorlarmış uçuş şeyinde.
Kafasını çeviriyor kaçtı.
O şekilde doyuyorlarmış.
Bitli.
Günlük yüz elli tane,
yüz elli tane böcek mi?
ne yüz ellisiydi ya? İnternette okudum. bin beş yüz tane böcek yiyebiliyorlarmış.
Beni de yer.
<laughs>
Şuna bak, kürek gibi ağzı var, sadece ben yapınca açmıyor. Ni- Bir şey soracağım, hiç kaşınmıyor mu da bu kadar seviyor bunu, ben anlamadım.
Ne bileyim ben, hoşuna gidiyor ne biçimse. No, ele alışkın bir şey değil ki kaşınmayı sevsin bu.
Şuna ya, kaldırıyor bir de kaşı diye ya. Oh, buldu keyfi. Tamam oğlum, sakin ol, sakin ol. Paşayı sevmiyorsun da sen niye onu kaşıyorsun?
Sen böyle kaşıtsan ben de seni severim. Sen köpek gibi ısırdığın için sevmem seni. Tosba.
Ben, ben büyüdüm artık de. Niye öyle kaşımak de? Paşa.
Belki bu da büyük. Belki üç yaşında, ne biliyoruz.
Kıskanıyor şu an. O yüzden kızıyor sana.
Ağla.
Kızdırma.
Gıh, gıh.
Seni de seviyorum da kızmasın.
Gıcık. Gıcık.
Seviyorum seni de kızmasın.
Sevmiyorum seni. <laughs> Seviyorum seni. Ama bunu bak. Yapacak bir şey yok şimdi. Bu düştü. Yardım etmemiz gerekiyor.
Evet, kıyamıyoruz oğlum. Kıyamadığımız için bakıyoruz bak. Arkadaş o. Sen çok tatlısın. İkiniz de tatlısınız.
Paşa da öyle hani güvercine yaptığı gibi yapmıyor en azından.
Evet, ufak ya bu. Paşa, paşa. Kızma, tamam sinirlenme, tamam sinirlenme.
Gel. Gel hadi, omzuma gelecek.
Sinirlenme. Bak o yardımımız ihtiyacı var onun.
Yani.
Ya. Yardımımız ihtiyacı var.
Seni de böyle büyüttük, hatırlattırım yani. İşedin mi lan?
Paşa oh çeker elini işerse. <laughs>
En içten duygularıyla yapar bunu.
Kesinlikle yap.
Bir tane. Seviyorum seni. Hoş geldin. Çok yaşa çocuğum benim.
Paşa sevgisi.
Bütün siteyi baştan yaratıyorlar herhalde, anlamadım. <laughs>
Ee, karşı komşumuzda inşaat var. O yüzden o sesler.
Almak ister misin?
Evet ya paşa, ikiniz takılın, senin evin kocaman. Olmaz mı?
O da öyle diyordu zaten.
Hiç sanmıyorum. Neyse artık yerine koy, dinlensin biraz hadi.
Gitmiyor ki.
Olsun, elinde tutamazsın. O zaman da seninle bağ kurar, iyileşse de uçamaz sonra.
İlk.
Mik. Duygu sömürüsü yapıyor sana.
Hmm, işe yarıyor.
Arkadaşlar, günün sonunda burada üç tane kutu var. Henüz bu boş. Şimdi şunu göstereyim size. Evet, bunlar yeni gelenler. Bir tanesi yavru, bir tanesi yetişkin. Günün sonunda bakın. Burada iki tane var. Bu bizim Kara. Kara'nın keyfi yerinde bu arada. Kara büyüdü. Dediğim gibi. Günün sonunda dört tane kuş daha sahibi olduk. Süheyla dağıldı. Çünkü yirmi yedi yıl bakacağı tosbağası Süheyla'yı yordu.
<laughs> Elim acıyor.
<laughs> Durumu iyi mi?
Tırnaklarını geçirdi.
Durumu gayet iyi. Artık boncuk boncuk bakıyor. Uçmaya çalışıyor. Süheyla'nın boynunu kaşımasını çok seviyor kendi.
Bak şimdi.
Bakın. Bayılıyor böyle böyle. Çok seviyor. Sonuç olarak Paşa'nın dört tane yeni arkadaşı var. İçeri geçelim.
Biz aa, ne yaptık arkadaşlar bilmiyorum. Gelen gelene peş peşine geliyor. Kuşlar peş peşe geliyor ya.
Bunun adı çekirge.
Biz bakıyoruz diye yani ben anlam veremiyorum. <laughs> Habire kuş geliyor.
Bu arada bunun adı çekirge. Biz koyduk.
Evet, Süheyla biraz önce diyordu ya hani e, sabahtan daha doğrusu. Neydi? Şey tospası.
Ebabil tosbağası.
Ebabil tospasının adı çekirge oldu. Çünkü çekirge gibi ötüyor. Öyle ses veriyor. Bunu çok seviyor, anlaştı.
Bak dinle.
Ama dışarıda işte böyle ötüyor.
Ama inmiyor.
Dışarıda da iki tane kuşumuz, üç tane kuşumuz var.
Sakin ol, sakin ol.
Ne yapacağız bilmiyorum bu kuşlarla.
Bu arada yerden nefret ediyor.
Kıyamayıp bakıyorum ama hangi birine bakacağım, nasıl baş edeceğim bilmiyorum arkadaşlar.
Bebe bisküvisiyle besliyor.
Hayır, bunu kıymayla besliyoruz.
Evet, bu bizi de yiyecek.
Bunu kıymayla besliyoruz.
Büyüyünce.
Sadece ek protein olsun diye az bir şey şırıngayla bebe bisküvisi verdim. Enerjisi artsın, çabuk uçsun diye. Ama bunun hiç uçmak gibi niyeti yok. Süheyla'nın elini yuva belirledi. Süheyla dağılmış durumda. Kamera arkasında ben de dağılmış durumdayım.
yirmi yedi yıl bakacağım.
Çünkü dört tane kuşumuz var. Bir de orada paşamız var.
Artı altta bir de köpeğimiz var.
Ha, hani.
Hani ne ya? <laughs>
Yok yok o değil. Artık konuşmaya şeyim kalmadı. Hani hayvanat bahçesi diyorsunuz ya, gerçekten hayvanat bahçesi oldu.
Elimi yemeği bırak. Sabahtan beri besliyorum seni, doymadın mı?
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Aa, ben bunu nasıl uçuracağım?
Uçuruz bir şekilde.